Yanan Dağ Burning Mountain olarak bilinen alandaki sıcaklık 5000 metrekareyi kaplayan bitki örtüsünü tümüyle soldurdu. Rezerv, adını takma adından alıyor. Yanan Dağ yüzyıllardır anlatılan yerli mitoloji ve halk öykülerine sahip. İlk dönem Avrupalılar ise onu başta volkan sandı. Ancak Burning Mountain magma püskürtmek yerine Doğu Avustralya boyunca uzanan birçok kömür damarından biri tarafından besleniyor. Araştırmacıların şüphelerine göre damar binlerce yıl önce yüzeye açıldı ve bir yıldırım tarafından ateşlendi. O zamandan beri için için yanan bir ateş kömür damarını yılda yaklaşık 1 metre hızla yavaşça yiyip bitiriyor. Şu anda yerin yaklaşık 30 metre altında olduğu tahmin ediliyor ve durma belirtisi göstermiyor. Yerin çok fazla derininde olduğundan artık söndürmesi çok zor. Neyse ki kömür artık ekonomik açıdan eskisi kadar önemli değil ve bu nedenle birkaç bin yıl daha yanmaya devam edecek. Avustralya'nın doğal olarak yanan tek kömür damarı olan Burning Mountain,